Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için hadi Erçel ve Kerem en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Burak bazı aşklar ben anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başlattılar. <Sessizlik> Biz çizimde, de sizleri için Ertuğrul ve Kerem Ersoy'un yepyeni karelerini hazırladık. <Sessizlik> Videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hande <Sessizlik> Ertuğrul. <Sessizlik>